En sevdiğimiz dürümcüyü de çektim.
Dürümcü Serko, evet.
Favorimiz. Ayvalık'ta.
Ayvalık'ta evet. Ayvalık tostundan sonra belki yine Ha, doğru, tosttan önce dürümcü Serko.
Yok ya, tosttan önce.
Güzel.
Tost ne ki?
Fena değil. Orada bir kere yemiştik yalnız çok aşırı gürültü, bir şey, yüksek müzik, araba gürültüsü.
Var bayağı iyi. Evet. Ama çok lezzetli ya dürüm.
Tadı güzel, evet. Şu an Boğaz'dan geçiyoruz, geçiyoruz. Haliç Park Otel'in önündeki yol.
İki tarafımızda deniz. Orayı da çek.
Bur- burası deniz, evet. Ve yolun bu tarafı da deniz. Klasik Ayvalık görüntüsü.
Her yer deniz.
Bu şey Cunda'yı Ayvalık'a bağlayan köprü üstündeyiz şu anda. Karşısı yine Karşı Uygulama Oteli, Ayvalık Uygulama Oteli, Haliç Park Otel karşısı şimdiki. Yani denize giren insanlar da var yani, bana göre pek Ayvalık deniz için uygun bir yer değil. Denize girmek için sadece seyirlik diye düşünüyorum. Serinlemek için giriyor insanlar işte. Haliç Park Otel. Daha önce konakladık biz de burada. Evet, şu an Cunda, Ali Bey Adası Cunda'ya geçmiş bulunuyoruz. Şöyle çok az birkaç saniye görüntü alayım, kapatacağım.
Döneceğim şimdi.
Dönüyoruz.
Hem de tekrar dönüşte de
Oo, o zaman tekrar aynı yerde. Dönüş yaptık tekrar Cunda Adası'ndan karşı Ayvalık merkezine doğru geçiyoruz. O ikisini birbirine bağlayan köprünün üzerinden geçiyoruz şu anda tekrardan. İki tarafımız deniz. Biz artık belki Antalya'ya taşınacağız. Buralar bize biraz daha uzak olacak. Belki yirminci falan gelişimizdir en toplamında Ayvalık'a.
vardır evet.
Bundan sonra da artık bilemiyoruz. Allah büyüktür. Hoşça kal Ayvalık. Hoşça kal.
İşte yüksekten kuşlar.